Giyiyor. Daha Ukrayna önce gitmedi, giyiyor. Koku da üstüne var oğlum. Маша, скажи Насте, передай, пускай вона підключиться до інтернету, щоб позвонила мені срочно, якщо можна. Вінниця, benim Anastasiya kızım burada şehirde kalıyor. Ah, işte bu ilçe Gaysın. Gaysın'dan sonra 10 kilometre daha yol var.
Canım annem, canım babam, canım ailem. Sizi çok ama çok özledim. Gerçekten çok ama çok özledim. Şu an sizin yanınızda olmayı o kadar çok isterdim ki. Buradaki durumlar çok zor. Gerçekten çok korkuyorum. Her an bir şey olacak diye o kadar ödüm kopuyor ki. Tek isteğim şu an beni gelip buradan almanız. Buradan kurtulmak istiyorum. Lütfen gelip bana yardım edin. Durum gerçekten çok kötü. Marketteki fiyatlar 4 katına çıktı. Geceleri silah sesleri ve bomba sesleri duyuluyor. Gerçekten çok korkuyorum. Anneannem çok yaşlı olduğu için maaşını da alamıyor şu an. Hiç kimse hiçbir yerde çalışamıyor. İş yerleri kapalı. Kimse maaşını alamıyor.
Ukrayna anneanne yanıma gittim. Savaş önce. Mahsur şimdi kaldı. Savaş başladı. Dönmedi geri. Kimse orada anneanne beraber hasta. Anneanne felç oldu. Orada kaldı şimdi mahsur. İki tane dayı var. İki tane gelin var. Onlar kaçmış sınıra. Kızı tek başıma bırakmışlar orada. Ufak.
Sabah saat 6 bana kızım telefon açıyor. Anne, burada patlama yakın oldu. Savaş başladı. Sonra haberler biz açtık. Evet, doğru. Savaş başladı Ukrayna. Bana kızım akşam telefon açıyor. Anne, herkes gitti, ben tek kaldım anane beraber. Ben arıyorum, hala da telefon çekmiyorlar onlar. Ulaşamıyorum. Çalıyor telefon ama cevap vermiyor. Ben hiç beklemedim. İki tane öz dayı öyle bıraktı. Tabii ki özlüyorum, o benim canım parçası. Nasıl özlemem? Hangi anne özlemez çocuğa? Bana lütfen yardım edin. Kızım getirmek burayı Ukrayna. Tek istek bu. Benim sesler duysunlar. Yardım etsinler. Onu sadece istiyorum.